Şu anda bu binanın içerisinde aslında ezilenlerin çok dilli, çok sesli, çok kültürlü her e, sanat ürününün icra edilmeye çalışıldığı bir e, yapı aslında. BEKSAV içerisinde biz herkesin sanata erişebilmesini sağlamak için kurslar düzenliyoruz, atölyeler düzenliyoruz, belli aralıklarla konserler düzenliyoruz. Bir sosyalist kültür sanat kurumu olarak BEKSAV aslında ezilenlerin e, her renginin, her dilinin, her e, sözünün bir şekilde sanatla yeniden buluşması gerektiğine inanıyor ve bir şekilde e, erişilebilen herkese e, bir şekilde erişmeye çalışıyor. Konservatuar hazırlık derslerimiz ücretsiz örneğin, atölyelerimiz ücretsiz. Bunları özellikle aslında e, yeteneği veya isteği, tutkusu olup da herhangi bir kültür sanat eğitimini, bir müzik eğitimini, bir felsefe eğitimini alma, alamayan e, ezilenlerin, işçi sınıfının çocuklarının erişebilmesini sağlamak için böyle yapıyoruz. E, şu anda felsefe atölyemiz başladı Ekim ayı itibariyle. E, tiyatromuzun, Tiyatro İmge'nin e, forum tiyatro deneyimi sürüyor. E, aynı zamanda konservatuar hazırlık dersleri e, veriyor. E, müzik grubumuzdaki e, pek çok hocamız da aynı zamanda bağlama dersi, gitar dersi, e, erbane, davul, bateri dersleri vermeye başladılar. Ekim ayı boyunca e, tüm bu kurslarımıza kayıtlar devam edecek. BEKSAV'ın bu dönemki kursları ile ilgili şunu söylemek isteriz. Biz az önce söylediğimiz gibi aslında sanatın erişilebilir olduğu, herkesin sanat yapabildiği bir dünya istiyoruz ve herkesin kendi dilinde, kendi renginde sözlerini söyleyebildiği bir sanat camiası hayal ediyoruz. Bu yüzden buraya gelip e, tüm öğrencilerimiz kendi istediği dilde, kendi istediği şekilde, e, kendi kültürüne özgü herhangi bir şekilde bir sanat ürünü ortaya çıkarabilmesi için kendilerine yardım edebiliriz. Ezilenlerin dünyasına dair bir derdi olan ya da kendi kültürünü yaşatma iddiası olan herkes davetlidir. Bu yüzden herkesi kurslarımıza katılmaya, atölyelerimize, panellerimize, söyleşilerimize, dinletilerimize katılmaya davet ediyoruz.